Bir düşünün. Şantiyede sessizce çalışan bir makine. Ne kıvılcım var, ne duman, ne patlama sesi. Ama saniyenin binde biri kadar kısa bir sürede bir insanın kolunu, bacağını ya da hayatını alabilecek bir güç barındırıyor. Hidrolik sistemler. Endüstriyel inşaatların bel kemiği olan bu sistemler. Vinçlerden manliftlere, preslerden kaldırma sistemlerine kadar her yerde. Ama ilginç bir gerçek var. Hidrolik sistemler en ölümcül kazalara neden olmasına rağmen en çok hafife alınan sistemlerdir. Bu videoda sana şunu soracağım. Gözle görünmeyen bir basınç nasıl olur da çeliği deler, eti bıçak gibi keser? Ve bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. İnsanlık tarihine dönelim. İlk çağlarda insan gücü sınırlıydı. Ağır bir taşı kaldırmak için onlarca insan gerekiyordu. Sonra bir fark edildi. Sıvılar sıkıştırılamaz. Bu farkındalık her şeyin başlangıcı oldu. M. 3. yüzyılda Arşimet, bir sıvıya uygulanan basınç her yöne eşit yayılır ilkesini ortaya koydu. Ama bu bilgi yüzyıllar boyunca sadece bir teori olarak kaldı. Ta ki sanayi devrimine kadar. Buhar makineleri, presler, ağır sanayi, insan gücü artık yetmiyordu. İşte hidrolik sistemler tam bu noktada devreye girdi. Az kuvvetle çok iş yapmak, küçük bir pistonla tonlarca yük kaldırmak ve bu mucize bugün şantiyelerin vazgeçilmezi oldu. Ama her büyük güç, büyük bir riski de beraberinde getirir. Hidrolik sistemlerin en büyük yanılgısı şudur. Sessizse güvenlidir. Bu tamamen yanlış bir düşüncedir. Bir hidrolik hortumun içindeki basınç 200 bar, 300 bar, bazı sistemlerde 700 barın üzerinde. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir iğne ucu kadar delikten çıkan hidrolik yağ deriyi delip kemiğe kadar ilerleyebilir. Ve en korkutucu kısmı şu. İlk anda acı hissetmezsiniz. Bir çizik gibi görünür. Ama saatler sonra doku ölmeye başlar. Bu yüzden hidrolik kazalar sessiz katil olarak adlandırılır. Şimdi sahaya inelim. Bir rafineri, petrokimya ya da büyük endüstriyel şantiyede bir hidrolik hortum patlamaları, yaşlanmış hortumlar, yanlış basınç sınıfı, uygun olmayan bağlantılar bir anda kopar ve kontrolsüz hareket, yük düşmesi, operatör ezilmesi. 2. Yük altında çalışma. Hidrolik sistemlerde yük askıda durur. Ama valf arızası, basınç kaybı, kaçak ve yük aniden boşalır. Bu yüzden kural nettir. Hidrolik sistemin tuttuğu yükün altına asla girilmez. 3. Hidrolik enjeksiyon yaralanmaları.
Bu kazalar genellikle eldiven takılıyken kaçak kontrolü yapılırken olur ve çoğu zaman çalışan şunu söyler: "Bir şey olmadı, küçük çizik." Ama saatler sonra hastanede kol kaybıyla sonuçlanabilir. Dördüncü kilitleme etiketleme eksikliği bakım sırasında. Sistem tamamen boşaltılmadan, basınç sıfırlanmadan bir kol hareket eder. Bir piston ileri fırlar ve geri dönüşü olmayan kazalar yaşanır. Bu riskler sadece operatörün sorunu değildir. Operatörler hortumları gözle değil, el ile kontrol etmez. Yük altında kimseyi bulundurmaz. Anormal ses, titreşim, gecikme gördüğünde derhal durur. İSG personelleri hidrolik riskleri genel risk olarak geçmez. Spesifik tehlike tanımları yapar. Enjeksiyon riskini özellikle anlatır eğitimleri sözlü değil görsel yapar. Formenler uygunsuz ekipmanı çalıştırmaz, iş bitsin baskısıyla riski görmezden gelmez. Bakım sonrası testleri mutlaka yaptırır. Mühendisler yanlış basınç sınıfı seçmez, geçici çözümlere izin vermez. Hidrolik sistemleri tasarım aşamasında güvenli hale getirir. Dünya genelinde yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Hidrolik kazalarının %80'inin önceden fark edilebilecek basit kontrollerle önlenebilecek kazalar olduğunu gösteriyor. Ama genelde şu cümle duyulur: "Daha önce bir şey olmadı." İş güvenliğinde en tehlikeli cümle budur. Unutma, hidrolik sistemler güçlüdür, verimlidir, vazgeçilmezdir. Ama saygı duyulmazsa affetmez. Bir hortum, bir valf, bir ihmal, bir hayat demektir. Eğer bu video bir kişinin bile hidrolik sistemlere daha dikkatli yaklaşmasını sağlarsa amacına ulaşmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güvenli çalışın.